Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere lezzeti damağınızda kalacak olan ve ağızda kıyır kıyır dağılan pişmaniye kurabiyesi tarifimle geldim. Malzemelerimizi hazırladım. Öncelikle derin bir kasemizin içine iki yüz elli gram margarinimizi, üzerine yüz milim yani bir büyük çay bardağı sıvı yağımızı ekliyoruz ve iyice karıştırıyoruz. Sonrasında üzerine bir su bardağı pudra şekerimizi ekliyoruz ve iyice yağla yediriyoruz. Arkasından üzerine bir su bardağı Hindistan cevizimizi de ekliyoruz ve devam karıştırıyoruz. Daha sonra üzerine bir paket vanilyamızı ekliyoruz ve devam karıştırıyoruz. Ardından iki yemek kaşığı nişastamızı da ekliyoruz ve iyice yoğuruyoruz. Bütün malzemelerimizi karıştırdıktan sonra üzerine yavaş yavaş tek tek bir bardak un koyuyoruz ve karıştırıyoruz. Sonrasında bir bardak daha ekliyoruz ve kontrollü bir şekilde bütün unlarımızı bu şekilde koyuyoruz. dört su bardağı unumuzu ekledikten sonra eğer hamurunuz elinize yapışıyorsa bir yemek kaşığı veya üzerine bir buçuk yemek kaşığı daha un ilave edip hamurunuzu istediğimiz kıvama getirebilirsiniz. Benim hamurum dört su bardağı un ve bir yemek kaşığı un aldı ve istediğim kıvama bu şekilde geldi. Sonrasında hamurlarımızdan ceviz büyüklüğünde koparıyoruz ve yağlı kağıt sermiş olduğumuz fırın tepsimizin üzerine yuvarlayarak diziyoruz. Bütün hamurlarımızı yuvarlayıp tepsiye dizdikten sonra yüz seksen derecede yirmi yirmi beş dakika pişirmeye bırakıyoruz. Diğer yandan bir tabak alıyoruz ve içine yarım su bardağı Hindistan cevizi ve yarım su bardağı pudra şekerini koyduktan sonra güzelce karıştırıyoruz. Kurabiyelerimiz fırından çıktığı gibi sıcağı sıcağına bütün kurabiyelerimizi Hindistan cevizine buluyoruz ve servis tabağımıza diziyoruz. Bütün kurabiyelerimize aynı işlemi uyguluyoruz. Sıcak sıcak kurabiyelerimizi alıyoruz. Hindistan cevizine güzelce buluyoruz. Sonrasında servis tabağımıza hazırlıyoruz ve ılımaya bırakıyoruz. Ağızda kıyır kıyır dağılan ve tadı damağınızda kalacak olan pişmaniye kurabiyelerimizi deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve diğer videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayınız.